Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bamya nasıl temizlenir? Bamyanın iyisi nasıl anlaşılır? Güzel bamya yemeği nasıl yapılır? Bunu tarif edeceğiz ama bamya nasıl temizlenir onu geçeceğim hemen. Arkadaşlar bamyanın temizliği çok kolaydır. İyi temizleyemezseniz, kaliteli temizleyemezseniz, şunu derin alırsanız yemesi zevkli olmaz söyleyeyim. Bakın bunu zaten koparmış adam, tamam mı? Şuradan şöyle koparabilirsiniz. Bu birinci temizleme yöntemi. Veya şöyle benim vaktim çok diyorsanız şöyle hafiften şöyle alırsınız. Bunu fazla derin almayın. Bunu derin aldığınız takdirde arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bunu fazla derin aldığınız takdirde e, salyamsı bir maalesef tadı olur. Limon koymayı da unutmayın. Bamyalarımız çiçek bamyası, körpe. Görmüş olduğunuz gibi şöyle alıyoruz. Bu şekilde de olur arkadaşlar. Ama ben abartı istiyorum. İşte şunu şu şekilde yapmak istiyorum. Buradan da şöyle biraz almak istiyorum derseniz sizin vaktinize kalmış. Benim vaktim olmadığı için arkadaşlar bu şekilde değil de öteki türlü yapacağım. Vakit nakittir biliyorsunuz. Ondan sonra yıkayacağız. Bakın bunu toplayan arkadaş derinden toplamış. Görüyorsunuz. Derinden topladığı için hemen ucundan şöyle alıyorum. Ve bazılarının yanında çiçekler var bakın. Çiçek bamya bu. Ak bamya, yerli bamya. Bakın. Bu çiçekleri şöyle koparıyorsunuz. Bakın şöyle. Küçük olduğu için netlemiyor da. Şöyle şunları koparıyorsunuz bakın. Bunları kopardık. Hemen geldik. Buradan aldık. Dikkat edin. Elinizi kesmeyin arkadaşlar. Bunu makasla da yapabilirsiniz. Bamya yaparken şuna dikkat edin. Temizledikten sonra yıkayacağız. Mutlaka pişirmeden, yani pişirdik, pişirmeden önce yıkayın. Pişirdikten sonra da arkadaşlar bir tane limon sıkın ki o böyle e, şey kıvamını, salyalı kıvamını bıraksın. Mutlaka yıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle temizledikten sonra bakın. Mutlaka yıkıyorsunuz. Hemen ben saplarını alıyorum. Vaktim yok çünkü yetiştirmem lazım. Kurban etiyle yapacağız. Bamyayı bu şekilde temizleyebilirsiniz. Küçük bir bıçak alıp şu çiçeklerini bu şekilde koparıyorsunuz bunlar. Yan taraftaki çiçekler. Kilosu otuz lira bu arada. Bakın şöyle temizleyen de var. Bakın şunu şöyle alıyor. Hamarat bayanlar öyle yapıyor tabii ki. Ben yapamıyorum. Şu an vaktim yok çünkü.
Bamya yemeği nasıl yapılır? Bamya çabuk pişen bir yemektir arkadaşlar. Bunun konservesi de oluyor, kızartması da oluyor. Bamyayı yıkadıktan sonra salçasını, soğanını koyuyorsunuz. Kıymasını, etini neyse ve pişmeye bırakıyorsunuz. Eğer derin keserseniz dağılma yapar. Bunlar bakın küçük körpe bamya. Körpe bamyayı nasıl anlarsınız? Şöyle anlarsınız. Bir kere büyük olmayacak bamya. Bakın yumuşak. Sıktığınız zaman yumuşak olacak. Buzdolabında, dondurucuda bayağı saklanabiliyor. Sıcakta durmayacak poşetin içinde. Onun dışında ben bamya yemeğini hiç sevmezdim. Rahmetli anneannem sevdirdi. Onun da hikayesi değişik bir hikayedir. O şekilde bamyayı yiyoruz arkadaşlar. Bamyanın vitaminleri de bayağı iyi. Tavsiye ederim. Kurban etiyle de güzel gider. Limon mutlaka koyuyorsunuz. Limonsuz bir bamya düşünülemez. Bunu derin kesmiyorsunuz. Bakın toplayan arkadaş bunu derin kesmiş, toplamış. Nazlı bir bitki bamya. Derin keserseniz iyice salyalı olur. Güzel olmaz. Bazıları böyle konserve hazırlıyor. Çok küçük kesiyor. Konserveye iyi gidiyor yani. Evet, fazla da vaktinizi almayayım. Bu şekilde arkadaşlar temizlenmiş bamyalarımızı da son bir kez şöyle göstereyim. İşimiz çok çünkü bayağı temizlik yapacağız. Temizledikten sonra da mutlaka yıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bamya temizlemek bu kadar basit. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Afiyet olsun. Herkese kolay gelsin.